Merhaba çocuklar, Burcu Hoca'yla 4. derse hoş geldiniz. Evet, yakışıklı beyler, güzel kızlar, nasıl gidiyor? Dediklerimi uyguluyor muyuz? Herkes kendine bir BAP defteri yaptı mı? Oraya böyle güzel güzel notlarını yazıyor mu? Bence bunu velilerimiz de çok beğenecekler. Hem de defterleriniz müfredata uygun bir şekilde tamamlanmış olacak çocuklar. Biraz da bunu aslında sağlamak istiyorum. O yüzden hani defterlere mümkün mertebe yazmanızı istiyorum. Bu arada başlığımla ilgili yorumları da hala bekliyorum, tamam mı? Şimdi bugünkü konumuz, dördüncü konumuz sayıları sıralama ve arkasından da çok sevdiğiniz tek ve çift sayıları bugün işleyeceğiz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Ama dersimize başlayabilmek için önce şu kağıdın vedalaşması gerekiyor. Nedense bir türlü vedalaşamıyor. Hadi bakalım vedalaştık. Evet. Ne yazıyor şimdi ilk konumuzda? Sayıları sıralama. Şimdi çocuklar tabii ki sıralarken, yani mesela bizler aslında günlük hayatımızda yine bu sıralamayı ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Mesela ablalarımız işte bizden nedir? Büyüktür. Niye? Çünkü onun yaşı büyük olduğu için, değil mi? Ya da annemiz bizden nedir? Yaşça büyüktür. Ya da tam tersini kullansak şöyle diyebilir miyiz? Ben babamdan küçüğüm. Niye? Çünkü benim yaşım babamın yaşından küçük. Bakın ne yaptık? Hem sıralama yaptık hem de büyük küçük kavramlarını aslında birlikte kullandık. Gelelim o zaman olaya. Demek ki bizim burada sembollere ihtiyacımız var. Küçük sembolü, büyük sembolü ve eşit sembolü. Şimdi size şurada yan tarafta ilginç bir olay yapmak istiyorum. Tamam mı çocuklar? Bizler bu sembolleri eğer karıştırırsak, yani öğretmenim ben bir türlü bunun hangisi büyük, hangisi küçük bunu öğrenemiyorum diyorsanız şöyle bir şey var. İzleyin şimdi bak. Sembolün birisi bu, birisi bu. Değil mi? Evet öğretmenim. Harika. Şimdi ben bunların sol taraflarına birer çizgi çekeceğim. Hazır mısınız? Şuna şöyle bir çizgi çektim. Bunun da sol tarafına şöyle bir çizgi çektim. Peki bu hangi harf oldu? K. Bu B. Yani o zaman bu ne demek? Küçük Küçüğün K'sı, bu da büyüğün B'si. İşte buradan geliyor. Ne kadar tatlı oldu, gördünüz mü? Bakalım doğru mu? Biz buna ne yazmışız? Büyük. Buna ne yazmışız? Küçük. Siz hemen şuradan şöyle hop koyduğunuzda bu çizgiyle ne yapabilirsiniz? Olayı bağlayabilirsiniz. Harika bir size kolaylık. Peki gelelim şuradaki mor 3 tane noktamıza. Şimdi hem okunuşlarını hem de sembolle yazılışlarını size gösterdim. Şimdi 5 8'den nedir? Bunu herkes biliyor değil mi? Küçüktür. Peki ben bunu nasıl yazarım? 5 küçük 8 değil mi? Bu küçük sembolü. Ama bunun tersini de yazabilirim. 8 5'ten büyüktür. 8 büyük 5. Bakın çok kolay. Peki 4 4'e eşittir. Zaten eşit işareti olduğunda, sayılar eşit olduğunda araya ne koyacağız? Eşittir koyacağız. Peki burayı bence hallettik. Gayet de kolay bir şekilde kafanıza girdi. Çünkü sizler çok akıllısınız. Çok da tatlısınız. Evet. Sizin adınızı da bab severler koyacağım bundan sonra. Gelelim sayı doğrusu. Ya bu sayı doğrusu var ya, bu sayı doğrusu öyle böyle bir şey değil, biliyor musunuz çocuklar? Hadi biraz dertleşelim sizinle. Bu sayı doğrusu 5. sınıfta, 6, 7, 8'de, hatta lisede, hatta üniversite sınavında, yani sürekli sürekli karşımıza çıkacak. Ve var ya, en güzeli de ne biliyor musunuz? Hayatımızı kurtaracak. İşte o yüzden siz sayı doğrusuyla bak şimdiden tanışıyorsunuz. Sayı doğrusu böyle yeşille gösterilir. İki tarafına ok işareti konulur. Neden biliyor musunuz? Çünkü daha sizin tanışmadığınız bu tarafta ve bu tarafta, sağda ve solda bir sürü sayı var. O yüzden ok işareti koyuyoruz. Peki biz kimden öğrenmeye başladık çocuklar? Sıfırdan. Sayı doğrusunda sayıları bu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta, yani bu gidiyor sonsuza. Ve sağa gittikçe sayılar büyür. Gerçekten doğru. Sola gittikçe de sayılar ne yapar? Küçülür çocuklar. İşte tanıştırayım. Bu da sayı doğrusu arkadaşımız. Hadi bakalım devam edelim. Aşağıdaki sayıların arasına küçük, büyük, eşit sembollerinden uygun olanları yazınız diyor. Başlayalım mı?
Sizler de yine benimle birlikte konuşabilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. 24 32'den ne? Büyük değil mi? Haha, hoca yanlış söyledi. Bilerek yaptım. Hiç yanlış söyler miyim? 24 32'den küçük. O zaman benim ne koymam gerek? Şöyle hatırlayın. Küçük. Tamam. 17 17'ye eşit koyduk. 8 9'dan küçük. 65 56'dan büyük. O zaman büyük şöyle şu çizgiyi koyarak da hep hatırlayabilirsiniz. 81 81'e eşit. 96 69'dan büyük. 72 17'den büyük. 48 33'ten büyük. Harikasınız. 24 19'dan büyük. 75 75'e eşit. 63 48'den büyük. 16 9'dan nedir çocuklar? Büyüktür. Anlaştık mı? Peki bunları nasıl aslında büyük olduğunu, yani hepimiz sayıları artık sayıyoruz. Ben hatta diğer videomda 0'dan 100'e kadar sayıları bir tabloya yerleştirmiştim, hatırlıyor musunuz? İşte sayı doğrusunda da o tablodaki bütün sayılar yer alıyor ve o sırayla gidiyor. Yani 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 diye saydığınız zaman mesela 19 nerede kalıyor? Daha başta. O yüzden 19 daha küçüktür. Yani biz bu sıralamaları aslında hem o saydığımız sıraya göre hem de sayı doğrusundaki yerleşime göre yapıyoruz çocuklar. Tamam. Geldik örneklerimize. Şimdi 15, 82, 3, 56, 34 sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Mesela ben size burada sayı doğrusundan faydalanmayı şöyle bir ne yapayım? Çaktırmadan göstereyim, tamam mı? Siz mesela saymaya başladınız. 0, 1, 2, 3, ha 3 geldi. Hemen ne yaptım? Koydum. Sonra sayıyorsunuz işte 4, 5, 6, 7, 10, 15 geldi. Çok güzel. Sonra devam ettik, işte 20'lileri bitirdik. 30, 31, 32, aha 34 geldi. Değil mi? Devam ettik. 34'leri saydık, 40'ları saydık, 50'leri sayıyoruz. 56 geldi.
Sonra 60'ları saydık, 70'leri saydık ve 80'ler geldi mi? Geldi. Bakın bu sayı doğrusu. Az önce size ben ne dedim? Kurtarıcı dedim. Bu var ya, bu can can çok tatlı bu. Çok. Ben çok seviyorum sayı doğrusunu. Öyle böyle değil. Şimdi hem size küçükten büyüğe sıralama, hem size büyükten küçüğe sıralamayı sunar. İşte bu kadar. Ne diyor bana? Büyükten küçüğe sıralayınız. Ah, kim büyük? 82. Bakın ne kadar kolaylaştırdı. Büyük, sonra 56, sonra 34, sonra 15, sonra da 3 olur. Tatlı çocuklar. Tamam. Evet, geldik buna. Küçükten büyüğe. Yine sayı doğrumuz. İstenen kullanabilir. Size kalmış. Mesela burada rakam var mı? Yok. Onlulardan kim var? 11. Başka onlu var mı? Aa, varmış bak, 18. Vallahi görmüyorduk. Şunu yazdık, şunu yazdık. Sonra 20'liler. 24. Tamam. Sonra bu da gitti. 30'lular. 32. Sonra 40'lılar yok. 50'ler yok. 60, 70, 80'ler yok. Kim var? 95. İşte olay bitti. Ne diyor? Küçükten büyüğe. Aha, en küçük bu. O zaman 11 küçük, 18 küçük, 24 küçük, 32 küçük, 95 olur çocuklar. Gelelim buna. Sayı doğrusunda 76'dan bir önce ve bir sonra gelen sayıları bulunuz. Şimdi 76'yı yazdığımda ben size sayı doğrusuyla ilgili şöyle bir şey söylemiştim. Burada birer ritmik sayarak gideriz ve sağa giderken sayılar ne yapar? Büyür. O zaman 76'dan sonra kim gelir? 77. Önce kim gelir? 75. Yani bir önce gelen sayı 75, bir sonra gelen sayı da 77 olur çocuklar. Tamam? Olay bu. Geldik diğer örneğimize. Aşağıdaki sayılara uygun olan sembolleri yazınız. Sayılarımız çözümlenmiş bir şekilde verilmiş. İsterseniz önce bunların eşit olduğu arkadaşları bir bulalım. Kimlermiş? Hadi bakalım bir çıkartalım ortaya. Gizlenmişler çünkü çözümlenmişler değil mi? Peki Bap Hoca size ne dedi? Onluk başta olacak. Düşmeyin. Şimdi onluk birlik sayı kaç olur? 21. Onluk birlik 37. Ta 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 tam. Birlik onluk vermiş. Düşmüyoruz. 52 asla yazmıyoruz. Onluk başa gelecek 25. Buraya geldim.
Onluk birlik 12, onluk birlik 40, onluk birlik 25. Sayılar piyasaya çıktı. Haydi sıralayalım. 21 12'den büyük. 37 40'tan küçük. 25 25'e eşit olur çocuklar. Bakın hem sayı doğrusuyla tanıştık, hem sayı doğrusunu bol bol ne yaptık? Kullandık. Evet, sıralama bu şekilde bence yeterli. Çok güzel anladığınızda hiç şüphem yok. Geldik tek ve çift sayılara. Şimdi bizler sayıların birler basamağına bakarak tek ya da çift olduğunu anlıyoruz. Tamam. Eğer birler basamağındaki sayı 0, 2, 4, 6, 8 olursa sayı çift olur. Birler basamağındaki sayı 1, 3, 5, 7, 9 olursa sayı tek olur. Hatta bütün rakamları tekrar yazdım. Tekrar söylüyorum. Şu sıfırı adam yerine koymayı sakın unutmayın. Sıfır rakamdır. En küçük rakamdır. Ne olur bunu unutmayın. Ben bütün rakamlarımı yazdığımda çok enteresan bir şey oluyor. Fark ettiniz mi? Sanki bir oyun gibi. Çift tek, çift tek, çift tek, çift tek, çift tek gidiyor. Buradan da olayı çıkarabilirsiniz. Hani ben bunu böyle bir şey gibi, oyun gibi olsun istedim ama tabii çoğu da zorlanmadığı için kolay bir konu. Aslında tek ve çiftin şöyle bir özelliği de var. Mesela biz şöyle 3 kutu çizdiğimizde hani bunları çiftleştirsek, yani çiftleştirmek demek bir kişiyle bir kişiyi yan yana getirmek demek. Peki ben bunları bir çift yaptığım zaman şu ne yaptı? Kaldı değil mi tek başına? Peki bu neyi belirtiyordu? 3'ü belirtiyordu. Aslında bütün hikaye bununla alakalı. Ne yaptı? O tek başına kaldığı için tek oldu. Ama biz bunu mesela 4 tane yapsak, 4 kişi yapsak, buradan bir çift elde ettim. Bir çift daha elde ettim. Hiç kimse kalmadı. Yani ne oldu? 4 işte çift oldu. Bütün mantık, hikaye buradan geliyor. Tabii daha pratik olarak da bilmeniz gereken budur çocuklar. Tamam. Yine ekran fotosu almak isteyenler için. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi aşağıdaki sayıların tek çift olduklarını yazınız. Nereye bakıyorduk çocuklar? Birler basamağına. Yani hadi gelin hep birlikte birler basamaklarının altlarına şöyle işaretlerimizi koyalım. Tamam mı? Çünkü bana bunlar yardım edecek. Başka kimse yardım etmeyecek. Buna bakarak tek çift olduğunu anlayacağız. 3 var. Demek ki bu sayımız ne? Tek. 0 var.
Çift. 5 var, tek. 7 var, tek. 8 var, çift. 9 var, tek. 3 var, tek. 2 var, çift. 6 var, çift. 1 var, tek olur çocuklar. Tamam? Önemlidir, kolaydır. Birler basamağına bak, tek çift olduğunu anla. Bitti. Aşağıda onluk ve birliklerine ayrılan sayıların bu defa tek çift olduğunu bulacağız. Her defasında farkındaysanız çözümlemeyi de aradan tekrar tekrar ederek çıkartıyorum. Onluk başta olacak demiştim. Bu sayımız kaç olur? 34. Önce sayıları yazalım. Burası onluk birlik 57. Onluk birlik 21. Burada bakın birlik. Hayır, 3'ü başa alacağız. 38. Burada da birlik başta böyle olmayacak. Onluk birlik yani 64. Peki ben ne dedim? Birler basamaklarına bakacağız. Tek çift olduğunu anlamak için. O halde hadi bakalım bunları söylemeye birlikte başlayalım. Bu ne olur? Aferin. Çift. Bu. Aferin. Tek. Bu. Harikasınız. Tek. Bu. Çok güzel. Çift. Peki bu? Çok güzel. Çift olur çocuklar. Eğlenceli, güzel bir konu. İşte asıl ekran fotosu alınması gereken ve son sayfamız. Zaten bakın hem bilgi, hem örnek, hem soru. Yani hepsi bir arada ya. Hepsi bir arada muhteşem bir sayfa. Bunları soru olarak düşünebilirsiniz, not olarak düşünebilirsiniz, bilgi olarak düşünebilirsiniz. İşte BAP Hoca böyle bir hoca. Ne varsa size vermeyi, öğretmeyi seven bir hoca. Tamam. Bakın çok ama çok önemli. Bol tekrar edin. Anlaştık mı? Hadi başlıyorum. Rakamları farklı. Şimdi önce rakamları farklı ne demek? İsterseniz buraya bir değinelim. Mesela 22. 22 ne? İki basamaklı bir sayı. Çift bir sayı. Ama 22 rakamları farklı değil. Niye? 2'yi iki kere kullanmış. Yani 2, 2. Mesela 33. Bu da rakamları farklı değil. Yani rakamları farklı demek aynı iki rakamın yan yana gelmemesi demek. Okey. Hadi bakalım başlayalım.
Rakamları farklı, iki basamaklı en büyük doğal sayı. Durduk. Normalde iki basamaklı en büyük doğal sayımız kaçtı bizim? 99'du değil mi? Ama bana rakamları farklı diyor. Aman ha, aman. Aa, sakın 99 değil. Kaç olacak? 98 olacak. Tamam. İki basamaklı en küçük tek doğal sayı. Normalde iki basamaklı en küçük sayım 10. Ama 10 ne? Çift. Benden tek dediği için 11 diyoruz. Ve asıl burada bombaya bakın. Rakamları farklı. İki basamaklı en küçük tek doğal sayı. Şimdi 10'u alamıyorum tek dediği için. 11'dir o zaman öğretmenim. Çünkü niye tek diyor? Sakın ha. Çünkü neden? Bakın buraya bas bas koymuş kelimeyi. Rakamı farklı diyor. Ha, o zaman öğretmenim bir sonraki tek sayı yani 13'tür. Süpersiniz. Bakın bunlara dikkat edin. Yani size yalan söylemiyorum, abartmıyorum. Bugün ben lise öğrencilerine bile bunları anlatıyorum, hatırlatıyorum, söylüyorum. Devam. Rakamları farklı. En büyük iki basamaklı tek <clears throat> doğal sayı. Şimdi normalde 99 değil mi? Evet. <clears throat> Çok özür bu arada. Peki en büyük bu. Ama tek mi? Tek. Ama rakamı farklı diyor. Tadam. Bu da gitti. O zaman kaç olur? 97. Harikasınız. Ve işte hani özellikle bunlara düştüğünüz için bilerek yazıyorum. Üzerlerine de sonradan bilerek çarpma koyuyorum. Siz de bunlara düşmeyin çocuklar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Onlar basamağı 5 olan iki basamaklı en küçük tek doğal sayı. Şimdi diyor ki onlar birler. Buraya diyor 5'i koy diyor. Peki iki basamaklı en küçük tek. En küçükse 0 tek dediği için buraya kaç koymalıyım? 1'i koymalıyım. Çift deseydi 0'ı koyacaktım. Onlar basamağı 2 olan 2 ile başlayacak. İki basamaklı en büyük çift doğal sayı. Normalde 29'dur ama çifti yapıştırdığı için bize ben kaç yazacağım buraya? 8 koyacağım. Geldik diğerine. Birler basamağı 7 olan bu defa şuraya 7 koy diyor. En büyük iki basamaklı doğal sayı diyorsa ben başa en büyük rakamı yani 9'u yazacağım. Bitti. Onlar basamağı 8 olan Rakamları farklı. En büyük çift. Öğretmenim 8 koyarım. En büyük dediği için. Peki canım benim bu rakamı farklı mı? Hayır. İşte düşmüyoruz. O zaman cevap 86 olacak. Birler basamağı 6 olan. Değil mi? İki basamaklı en küçük doğal sayı 1 koyarız. 16 olur çocuklar. Önemli bir sayfaydı ve müthiş bir bilgiye şu anda hepiniz sahipsiniz. Bence bu sayfayı komple defterlerinize yazın. Gerçekten hep testlerde ya her yerde karşınıza gelecek. Yani diğer sınıflarda da karşınıza gelecek. Tamam mı? Unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Bir de neyi unutmuyoruz? Abone olmayı, arkadaşlarınıza beni tavsiye etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.